Muhalefet liderlerinin Cumhurbaşkanı ile birlikte görüntülendiği bir fotoğraf ana muhalefet medyası tarafından haberleştirildiği yoğun bir biçimde yayıldı. Öfkeli bir güruh hıncını alabilsin diye sanki özenle paketlendi, önlerine sunuldu. Ardından sözüm ona CHP'yi destekleyen bir grup başladı saldırmaya. Aman Allah, ne küfürler, ne hakaretler. Akıl alacak gibi değil. Aradan tam bir hafta geçti. Söylenecekler söylendi artık diyoruz. Fakat bunlar durmuyor. Öfkeleri dinmiyor, kinleri bitmiyor bunlar. Ben şimdi o tayfaya seslenmek istiyorum. Siz bizi ne sanıyorsunuz Allah aşkına? Bizim hareket tarzımızı siz mi belirleyeceksiniz ya? Nereye gideceğimizi, kimi selamlayacağımızı size mi soracağız kardeşim? İşin özü şu. Bu güruh biz asılız. Asıl olan biziz diyorlar. Başkalarına tahammülleri yok. Kendilerinden görmediklerine her fırsatta hakaretler yağdırıyorlar. Ülkedeki muhalefeti dar bir ideolojinin tekelinde zannediyorlar. Kendilerine açıkça sesleniyorum. Sizin gibilerin vesayet dönemi çoktan bitti. Çoktan. 28 Şubat'ta da benzer kafalar devredeydi. AK Parti'nin kapatma davasını buna benzer bir güruh destekledi. 27 Nisan e-muhtırasının arkasında benzer bir zihniyet hakimdi. 367 kararı denilen hukuk garabetini tasarlayanlar bunlardan farklı değildi. Bizi konuşturmasınlar. Hatırlayalım. 367 kararını destekleyenler eşi başörtülü birisi bu ülkeye Cumhurbaşkanı olamaz diyenlerdi. Evet, benzer kafa.